Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Basit Eşitsizlik Test 3 sayfa 86 ve 87'yi çözmek üzere karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Eşitsizliği olmak üzere A küçüktür B eşitsizliğini sağlayan x'in en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi önce yazalım. X eksi 24 kimden küçükmüş? 4x eksi 6'dan. Direkt ifade olarak x'i sağa aldım. Eksi 6'yı sola aldım. Eksi 24 eksi 6 daha eksi 18 küçüktür 4x eksi x olarak ifadeyi yazdım. Yani eksi 18 kimden küçükmüş? 3x. Her tarafı 3'e böldüm. X kimden büyükmüş? Direkt eksi 6'dan büyükmüş diyeceğiz. Eksi 6'dan büyük olan en küçük tam sayı değerimiz kaçtır? Direkt eksi 5'tir şeklinde ifadeyi ne yapabiliriz? A şıkkında bulabiliriz diyorum. İkinci sorumuza geldim. Şekilde fiyatları farklı olan A, B, C, D, E kalemleri sırasıyla ucuzdan pahalıya doğru dizilmiştir. Tamam. B ve D kalemlerinden birer tane alan müşterinin ödeyeceği miktarının eşitsizlik gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyelim. Şimdi önce B'yi belirleyelim. B değeri nerededir? Direkt 15 ile kimin arasında? 30'un arasında. Bir de D'yi belirleyelim. D için de nerededir? 30 ile direkt D ifadesi 75 arasındadır. Biz eşitsizlikleri ne yapabiliriz? Taraf tarafa toplayabiliriz. Taraf tarafa topladım, taraf tarafa topladım, taraf tarafa topladım. Yani 30 ile 15'i topladığımızda ifademiz 45, B artı D'den büyükmüş. Yani X'ten büyüktür diyebilirsiniz. Ödediği tutarı X demiş. 75'te 100'ü topladım, 105. Yani 45 ile 105 arasında ne yapacakmış? Bir tutar ödeyecekmiş. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebilirsiniz. Üçüncü sorumuza geldim. Eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayısı kaçtır? Şimdi eşitsizlik sistemlerinde eğer üstel ifadeler varsa tabanı direkt birden büyük olduğunda ifade direkt üstler korunarak ne yapılır? Nitelenir. Yani 3x artı 1'i değer olarak kime? Eksi x artı 71'den küçük olacak şekilde ne yapabilirsiniz? Niteleyebilirsiniz. Eksi 2x'i sola, 1'i sağa aldım. 5x 71'den 1'i çıkarttım. Kimden? 70'ten küçüktür. Her tarafı 5'e böldüm. X kimden küçüktür? 14'ten küçüktür dedim. İfadeyi sağlayan en büyük x tam sayısı 13 olarak C şıkkında ne yapar? Karşımıza çıkar diyorum 3. sorumuzda.
Dördüncü sorumuza geldim. X kare neymiş? X'ten küçükmüş. O zaman x değerimiz kesinlikle pozitif bir değerdir ve 0 ile 1 arasında bir değerdir. Dolayısıyla x kare x'ten küçük olduğu terimleri gördüğümüzde biz ifadenin pozitif olduğunu ve nerede olduğunu, 0 ile 1 arasında olduğunu bilgi olarak bilmek zorundayız. Bilmesek de eşitsizlikten çıkar ama o daha ileriki konu olduğu için, TYT'yi kapsamadığı için burada bunu bilelim. Şimdi 3x artı 1'i elde etmeye çalışacağım. Her tarafı önce neyle çarpacağım? 3 ile çarpacağım. Bakın 3 ile çarpıyorum. 0 ile 3'ü çarptım 0. 3 ile x'i çarptım 3x. 3 ile 1'i çarptım ne geldi? 3. Sonra artı 1 ifadesi var. Her tarafa ne yapıyorum? 1 ekliyorum, 1 ekliyorum, 1 ekliyorum. Yani 1 küçüktür 3x artı 1'den, o da küçüktür ne geldi? 4'ten. İfadesinin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. İfadenin alacağı en küçük tam sayı, en büyük tam sayı değerini sormuş. Pardon. En büyük ifade olarak ne alıyor zaten? 2 ile 3 alıyor. En büyüğünü sorduğu için değer 3'tür. En küçüğünü sorsaydı tam sayı değeri olarak 2'dir derdik. Cevabımız E şıkkındadır. Beşinci sorumuza bakıyorum. Yanda görünen vişne suyunun yarısından fazlasını içen, yarısı şurada olsun, yarısından fazlasını içmiş. O zaman içtiği miktar yarıdan fazla ise kalan yarıdan azdır. Böyle bir yorum yapabilirim. Buna göre kutuda kalan vişne suyu mililitre cinsinden x ise x'e ait eşitsizlik nerededir? O zaman yarıdan azsa tamamı 250 ise yarısı nedir? 125'tir. 125'ten azdır. Sıfırdan da yani hiçten de fazladır. 0 ile 125 arasında bir değerdedir yorumunu yapabiliriz. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır. Altıncı sorumuza geldim. Şekildeki vagonların üzerinde bulunan değerler o vagonda bulunan yükün ton cinsinden değeridir. Bu değerler soldan sağa doğru yani şöyle artmaktadır. Buna göre x'in alacağı kaç farklı değer vardır demiş. Şimdi soldan sağa doğru artıyorsa ilk önce şöyle diyelim. X artı 2 kimden küçük olsun? Direkt değer olarak 17'den küçük olsun. O zaman x değer olarak ne gelir? 15'ten küçük olan değerler gelir. Yine 17'de kimden küçük? X artı 6'dan küçük. Sol aldığımızda x de değer olarak nedir? 11'den nedir? Büyüktür. O zaman x değerimi şu aralığa sıkıştırırsam 15'ten küçük olan 11'den büyük olan değerlerdir. Ne var burada? Direkt değer olarak 12, 13 ve 14 var. 12, 13 ve 14 var. Bize kaç değer olduğunu soruyor. 3 tane değer vardır. Cevabımız C şıkkındadır diyebiliriz. Direkt 3. testimizin 6. sorusunda.
Geldim 7. sorumuza. İfadede A sıfırdan büyük, B de A'dan büyük olacak şekilde pozitif değerler verilmiş. Buna göre Y sayısı A bölü B artı 3B bölü B ifadesi olduğuna göre Y gerçek sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bak şimdi önce bir Y'yi bulalım. Ne vermiş bize? İşte kısıyı vermiş, E sayısını vermiş, Pi sayısını vermiş falan. Şimdi Y'yi ben şöyle yazarım. Rasyonel sayıları gördük. Rasyonel sayıları ayrı paydada yazabilirim. A bölü B artı 3B bölü B olarak yazsam ifadede yanlış bir şey yapmış olmam. Şunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. Y sayısı 3 artı A bölü B. A ve B her ikisi de pozitif bir sayı olduğu için kesinlikle bir değer tutacak. Dolayısıyla şu ifade A bölü B ile beraber topladığımızda kesinlikle 3'ten büyük bir sayı olacak. O zaman ne diyorum? Y büyüktür 3 olması gerekiyor. Şimdi buradaki değerleri yazmış, sayıların değerlerini. 2 demiş. 2 olmaz kesinlikle Y. Kısi demiş. Kısıya baktım 1.67 zaten 3'ten büyük olacak seçeceğin değer. 3 olmaz. E değerimiz 2.71. Oysa pi'ye baktığımızda pi'nin değeri nedir? 3 tam %14'tür. 3'ten büyük bir sayıdır. Dolayısıyla cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebilirsiniz. Yine güzel bir kıyaslama sorusu yapılmış. 8. sorumuza geldim. 2A artı 3B ifadeler gerçel sayıymış. Yani bu sefer artık tam sayıları değil de geçen testimizde tam sayılarla ilgili sorulmuştu. Tam sayıları değil de genişleterek ifadeleri reel sayı yapmaya çalışacağım. 2A artı 3B diyor. Eksi 2 ile 2'yi çarptım. Eksi 4. 2A'ya eşit. 2 ile 4'ü çarptım. 8. 3B'ye geliyorum. 3 ile 3'ü çarptım. 9. 3B. 3 ile 7'yi çarptım. 21. İfadeleri toplarsanız eksi 4 ile 9'u topladım. 5. Burada 2A artı ne geldi? 3B ifadesi geldi. O da 21 ile 8'i topladım. 29. Yani ifadede istenen değer neredeymiş? 5 ile 29 açık aralığı olarak cevabı nerede? A şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum. Evet, geldim 9. sorumuza. Bir insan suda derinlere daldıkça artan basınçtan dolayı hayati tehlikelere maruz kalabilir. Bu yüzden 30 metre derinlikten daha aşağı derinliklerde inen kişinin oksijen tüpü kullanması gerekir. Tamam. Buna göre öncüllerinden hangisinin oksijen tüpü kullanılması hayati tehlikeyi önler demiş. Şimdi beraber bakalım. Şimdi her taraftan 4'ü çıkaracağım. Yüksekliğe bakacağım. Yani inebileceğim yükseklik. 14'ten 4'ü çıkarttım. 10. Direkt H olarak 32'den 4'ü çıkarttım. 28. Burada hayati tehlike yok. Çünkü ifade ne yapmıyor? 30 metreyi geçmiyor. 1'in olduklarını eledim.
İki kesim varmış ama bakalım yine. Her tarafa 7 ekleyeceğim bu sefer. H 26 artı 7'den 33, 19 artı 7'den 26 metre. 26 ile 33 metre arasında iki kesinlikle olacak. Üçüncüye bakıyorum. 2h eksi 1. Bu sefer her tarafa 1 ekleyip 2'ye böleceğim. Şuraya ekledim 62, 2'ye böldüm 31. Şuraya ekledim 36, 2'ye böldüm 18. 18 metre ile 31 metre arasındaymış. 30 metreyi geçtikten sonra hayati tehlike oluştuğu için direkt D şıkkı ifademizin neydir? Doğru cevabıdır diyoruz. 10. sorumuza geldim. A, B ve C birer pozitif sayı olmak üzere olduğuna göre demiş. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur şeklinde ifadeyi ne yapmış? Nitelemiş. Bak şimdi ikili ikili alalım. Şunları alalım. 7AB değer olarak 5 tane BC. Şu B'leri attım. 7A ile şuraya başka bir kalemle yazayım. 7A ile 5C birbirine eşitmiş. İkinci ifade için geliyorum hemen. Şunları ikili ikili alıyorum. Direkt şunları içler dışlar çarpımı yaptım. 11 tane BC, 7 tane neye eşit oldu? AC'ye. C'leri attım bu sefer. 7A 11 tane B'ye eşit oldu. O zaman şuradaki 7A da kime eşitmiş? 11 tane B'ye eşitmiş. Şimdi 3 tane sayım var. 3 tane sayı da kendi aralarında nasıl sayılar? Asal sayılar. O zaman üçünün çarpımı bana neyi sağlar? Eşitliği sağlar. Yani 7 çarpı 5 çarpı 11 veya 35 çarpı 11 ile eşitliği sağlamaya çalışacağım. O zaman şurası değer olarak 11 tane B ise B değerim kesinlikle 7 çarpı ne olmalı? 5 olmalı. Yani 35 açık açık yazıyorum bakın. Burada 7 var. Bu sefer 7 çarpı 5 çarpı 11 olacaksa A'yı 5 çarpı 11'den direkt 55 olarak yazdım. C'de de 5C ifadesi var. Burada da kim yok? 7 ile 11 yok. O zaman ifade olarak C sayısında 7 çarpı 11'den direkt ne olarak? 77 olarak yazarım. Bakın küçükten büyüğe doğru sıralanmış oldu. İfade olarak sıralama hangisidir diyor. En küçük B'dir, sonra A'dır, sonra C'dir veya büyükten küçüğe sıralama yaparsak C, A, B olarak ifadenin cevabını nerede? B şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum 10. sorumuzda. Evet, sorular nitelikli sorular. 11. sorumuza geldim. A, B, C gerçel sayılar, A ve B negatif, C de pozitif olmak üzere aşağıdakilerden hangisi daima, her zaman, her şartta aynı şeyi sağlayacak? Pozitiftir. Şimdi geliyorum bak. A ile B'yi topladım. İkisi de negatif. Negatiftir. A ile C'yi topladım. Direkt C büyükse ifade pozitif olur. Pozitifle negatifin bölümü nedir? Negatif. Pozitif sağlamadım.
A ile C'yi topladım. Hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu bilmiyorum. B ile C'yi topladım. Yine hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu bilmiyorum. Atıyorum. C A'dan büyükse burası pozitif. C B'den küçükse burası negatif gelir. İfade B şıkkını sağlamaz. Diğerine geldim. A artı B negatif bir ifade. C pozitif bir ifade. Eksinin artıya bölümünden nedir? Eksidir. Yine daima pozitif değil. D şıkkına geldim. Bakın D şıkkı sanırım cevabı sağlıyor. A ile B eksi, C de artı. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Artıya böldüm. Nedir? Artıdır. İfade daima pozitiftir. D şıkkı bizim ifademizi ne yapar? Sağlar diyoruz. 12. ve son sorumuz. Bir sütçü tamamı dolu olan bir bidondaki sütü 6 litrelik küçük bir kapla boşaltmaya çalışıyor ve 6 litrelik kabı her defasında doldurarak 9 defa kullanıyor. Yani 6 çarpı 9'dan 54 litrelik bir su vardır, süt vardır diyebilirsiniz. Şimdi ilk duruma göre. Son durumda bidonda kalan sütün 6 litrelik kabı doldurmadığını görüyor. Yani 54 ile 60 arasında bir değer. 54 ile 60 arasında bir değer. Çünkü 10 defa olsaydı 60 olacaktı. Tamam. Şimdi ikinci ifademe bakıyorum. Bidondaki sütün tamamını boşaltan sütçü bu defa 8 litrelik kabı 7 defa tam doldurarak, yani 8 ile 7'yi çarptım. O zaman 56 litreyi tam doldurarak ne yapıyor? Boluyor. Tam doldurarak bidona süt dolduruyor ve bu durumda da bidonun tam dolmadığı görülüyor. Yani alttan 56, üstten de 60 litrelik bidon ne yapmıyormuş? Dolmuyormuş. O zaman bizim sütümüz x litre olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Son durumdaki 56-60 aralığı nedir? Doğrudur. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebilirsiniz. Bir sonraki basit eşitsizlik test 4'ün çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.